Kripto Batuhan kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle Reef Coin'e geçmeden önce sizlere bu yasal uyarıyı yapmak zorundayım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Şimdi sizlerle Reef Coin'e dönebiliriz. Biliyorsunuz bugün reef coin Paribu'ya geldi. Tekrardan hayırlı olsun diyelim. Paribu'ya yeni katılmasıyla tabii ki yatırımcıların da ilgi odağı olmayı başardı. Birçok kişiden ve çevremden, özellikle de arkadaşlarımdan mesajlar gelmeye başladı. Çünkü yeni bir coin geldi Paribu'ya diye biliyorsunuz yeni bir coin'in gelmesi dikkatleri de üstüne toplamıştı. Yeni bir coin'in gelmesinin dikkatleri üzerine toplamasından da harici biliyorsunuz yeni katılan bu coin'le beraber e, en çok dikkat çeken de kısım da ister istemez yüzde kırka yakın bir artış göstermesi de daha çok sizlerden talep olmasına sebebiyet verdiğini söylesem yeridir, yanılmış olmam. Çünkü dikkat çekmesiyle beraber Paribu'da aslında ilgi odağı olduğunda söyleyebilirim. Tabii ki bu yükseliş, e, tabii ki e, biraz sonra da değineceğim zaten bu yükseliş mumuna. E, böyle bir yükselişin gelmesi tabii ki yeni bir coin'in de dahil olması Paribu kullanan kullanıcıların yani yatırımcıların ister istemez dikkatlerini tamamen Reef'e çevirmesine sebep verdiği. Şimdi en büyük e, biliyorsunuz en yüksek çıktığı seviyeleri baz alırsak sıfır nokta sıfır elli beş seviyeleri olduğunu söyleyebiliriz dolar bazında. Ee, şöyle baktığım zaman sıfır nokta sıfır otuz dört seviyelerine gerileme gösterse de yirmi dört saatlik dilimde aslında yükseliş trendi içinde olduğunu sizlere aktarmak istiyorum. Dikkatimi çekti ve sizlerle de paylaşmak istedim. Ee, çünkü aslında gelecek gördüğüm coinlerin analizlerini siz değerli yatırımcılara sunarak bilgi sahibi olmanızı sağlamak amacım. Biliyorsunuz tabii ki sizlerden de şunu talep ediyorum. Yeni bir coin çıktığında ve daha önce görmediğiniz coin ya da kullandığınız, e, uygulama üzerinden yeni bir coin eklendiği zaman sizlerden özellikle yorum kısmıma coin'i incelememi isterseniz tabii ki bu coin'in hemen incelemesini, amacının ne olduğunu, gelecek vaat edip vaat etmediğini, uzun vadede hedefinin direnç ve destek noktalarını, en çok da uzun vadede bizlere bir gelecek vaat ediyor mu, bizlere bir kazanç el, yani bırakacak mı, bunları daha çok ele almamı e, sebebiyet verir. Niye derseniz bir coin'de gelecek görmezsem çok da incelememe ya da bakmama gerek görmem. Sonuçta bir coin'in altyapısı o kadar çok önemlidir ki uzun vadede bir coin'den gelir elde etmek istiyorsanız bu coin'in altyapısı her şeyi oluşturduğunu sizlere aktarmak istiyorum. Paribu'ya dahil olmasıyla beraber son günlerde adını sıkça duyurmayı başarmış durumda aslında. Biliyorsunuz reef coin nedir? Öncelikle ona bakalım. Çünkü Reef e, Coin ile ilgili hani ne olduğunu da tabii ki sizler de merak ediyorsunuz. Aranızda Reef Coin'i yeni gören birçok yatırımcı da var. O zaman beraber bakalım Reef Coin'in nedir, yani ne olduğuna. Biliyorsunuz, şöyle söyleyeyim. E, Reef zincirler arası ticaret sunmayı amaçlayan Polkadot üzerine inşa edilmiş bir DeFi platformudur. Bir getiri motoru ve akıllı bir likidite toplayıcı projenin teklifleri arasında olduğunu söyleyebilirim. Çalışmalar iki bin yirminin ikinci yarısı başladı. Bunu da sizlere aktarayım. Reef'in arkasındaki kişiler e, kimler olduğuna daha sonraki videoda bakalım. Şimdi biliyorsunuz kript, e, şöyle baktığımda tabii ki Reef'in arkasında olan kişiler de kripto ticareti ödünç, yani ödünç verme ve stak etme sürecinin şu anda parçalanmış olduğunu ve tüm katılımcıları için acı verici bir deneyim olduğunu savunuyorlar. E, Reef likiditeyi e, bir araya getirir ve otomasyon sağlar. Ayrıca mevcut ticaret platformlarıyla ilişkili dezavantajları da ele almayı amaçlıyor. Şimdi merkezi borsalar güvenlik ihlallerine eğilimliyken merkezi olmayan rakipler likiditeden yoksun olabilir ve genellikle kullanımı zordur. Basit alınacak bir proje olduğunu söyleyemem. Gördüğünüz gibi gerçekten hani e, projesinin de çok sağlam olduğunu, gerçekten zor bir proje olduğunu sizlere söyleyeyim. Çok da sağlam olduğunu görüyorum. E, şimdi gördüğüm, yani sağlam gördüğüm coinlerden biri olduğunu da aktarayım. Bir coin, o, e, tabii ki bu coin, şunu da aktarmak istiyorum. otuz bir Mayıs'ta bir ağa sahip olacak. E, Dot'un ekosisteminde e, token'den coin'e bir evrim gerçekleştirecek. E, otuz bir Mayıs için bu haber var. otuz bir Mayıs gelmeden bu yükseliş nedir diyecek olursanız Paribu'nun etkisini o dakika görüyor, yani görüyor olduğumu sizlere söyleyeyim. Zaten hani otuz bir Mayıs gelmeden, yani bu ağ sistemini oluşturmadan otuz bir Mayıs'a e, biliyorsunuz daha günler var. otuz bir Mayıs gelmeden bu şekilde yükselişinin sebebi tamamen Paribu olduğunda sizlere aktarayım. Tabii ki Paribu'ya gelmesiyle de büyük bir artış, büyük bir dikkat çekti. Paribu'nun açıklaması ile yükseliş trendi gelmeye de başladı. Yani daha doğrusu Paribu'ya e, eklenmiş olmasıyla bugün itibariyle bir yükseliş trendi içerisine girdi bu sabah itibariyle. Özellikle otuz bir Mayıs'a dikkat edin. otuz bir Mayıs'ta bir yükseliş gelebilir mi? Bu noktaya dikkat edeceğiz. Yani odak noktamız aslında Reef için otuz bir Mayıs olacak. otuz bir Mayıs'a yaklaşmaya yakın tarihte ve otuz bir Mayıs tarihlerinde de aynı şekilde video geleceğini sizlere söyleyeyim. Şimdi grafiğe baktığımızda mum kapanışının sıfır nokta sıfır kırk sekiz seviyelerinde olduğunu, e, görüyoruz. E, mum kapanışı gerçekten, e, çok güzel bir şekilde gelmiş. Tabii ki bu Paribu'ya eklenmesiyle beraber alışların çok kuvvetli bir şekilde geldiğini ve mum kapanışının gerçekten çok yüksek seviyelerde gerçekleştiğini ve, e, Reef Coin'i üst seviyelere çıkardığını sizlere söyleyebilirim. Şöyle bir bakayım. dört saatlik bir zaman diliminde kendini üst seviyelerde tutarak o noktalara yer edinmeye çalıştığını gösteriyor aslında. Destek noktalarını sizlerle paylaşacağım. Bir bilme, e, bilmenizi istediğim konu ise tepe noktalardan alış yapmamanız gerektiği. Kırılımlardan destek noktalarını gözeterek alım yaparsanız daha iyi mantıklı olduğunu aktarayım. Şu anki seviyelere destek attığını söyleyemem. Bu seviyelere ne kadar yer edinmeye çalışsa da bir miktar düşüş gözlemlenebilir. Mum kapanmadan alım yapmanızı önermem. Mum kapanışları bitmeden düşüşler gelebilir. Özellikle de bunlara dikkat edin. Çünkü hedefine bakacak olursak hedefi konusunda net bir şey diyemeyecek, yani diyemeyecek olsam da otuz bir Mayıs onu olumlu etkilen, yani otuz bir Mayıs'tan olumlu etkilenmesi söz konusu olursa sıfır nokta sıfır altmış seviyeleri de beraberinde gelecektir. Bu şekilde düşünüyorum. Tabii ki bu da biraz otuz bir Mayıs'a bağlı. Bu arada özellikle sizlerden videolarıma destek de bekliyorum. Bu gibi yeni coinlerin analizleri çok piyasada var, e, denemez. Yeni çıkacak ve çıkmakta olan coinleri ele almamı istiyorsanız bunu da yorum kısmında özellikle belirtin. Büyük bir alışların gelebilme ihtimali var mı dersek hedefinin yukarı yönlü olduğunu söyleyebilirim Reef için. Paribu'nun etkisini unutmamak gerek. otuz bir Mayıs'a da özellikle dikkat edelim. otuz bir Mayıs'a yakın tarihlerde de Reef'i tekrar tekrar ele, yani ele alarak sizlere aktarımlarda ve analizlerde bulunacağım. Biraz gerileme aslında olabilir. Bu normaldir. Biraz gerileme olsa da panik yapacak bir ortam, e, oluştuğunu, yani oluşmasına hiçbir şekilde gerek yok. Yeniden toparlayacaktır. Şimdilik diyeceklerim bunlar. E, kanalıma abone olur, bana destek olur ve bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bol kazançlı günler diliyorum.